Ani kararlar.
Ani değişimler ve biz artık neredeyiz?
Ben Bursa Karacabey'deyiz. Malum korona var. Bizim mahallemizde, oturduğumuz semtte de korona bayağı yaygınlaştı. Ve biz de hızlı bir karar alıp hemen Bursa'ya geldik.
Bursa'ya geldik.
Burası bizim ikinci köyümüz. <laughs> Biz aslen Sinopluyuz. Ayşenur'un babası burada, yazlıkta kalıyor devamlı. Burası bir nevi bizim ikinci köyümüz aslında.
Evet.
Bakarsınız karavan hayatına bırakırız, İstanbul hayatına bırakırız. Belki buraya yerleşiriz.
<laughs>
<laughs> Tabii Ayşenur bunları kabul etmiyor.
Kamera önü, <laughs> kamera arkası Sinop'a gidiyoruz. Doğal bir ortam aslında.
Evet, zaten
Seviyoruz değil mi? Burası şey böyle, hem denizin hem ormanın olduğu bir yer. Tüm güzelliği bir arada barındırıyor. Evet, biz bu hafta neden böyle bir video çektik?
çünkü karavanımız İstanbul'da kaldı. <laughs>
<laughs> Ve bizim canımız da çok kış tatili yapmak istiyordu. Hem de biraz da pandemiden korkuyoruz.
O yüzden biz atladık. Buracıklara kadar geldik.
Biraz da burayı keşfedelim dedik değil mi? Hani belki ileride karavanımızla gelirsek.
Aslında biz keşfettik ama
Ama keşfetmediğimiz de çok...
onlar keşfetsin istiyoruz daha çok.
Evet, ama bir de keşfetmediğimiz de çok yer var. Mesela dün nereye keşfettik? Bal Ormanı'na gittik.
Bal ormanı.
Çok bilmediğimiz bir yerdi. Ve orada kamp alanı varmış. Ve yazında çok da piknik vesaire oluyormuş.
Daha size bugün kuzine sobada çörek yapacağız. <laughs> Bizim oralarda çörek deniyor. Size ne deniyor bilmiyoruz.
Yo, çörek çörek, evet.
Çörek yapacağız size.
O zaman şöyle bir etrafı turlayalım. Siz de bizimle beraber gezin, keşfedin. Bakalım Bursa'yı sevecek misiniz?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Evet, şu anda Kurşunlu'ya doğru yolumuz devam ediyor.
Bu arada Karacabey sahil olaraktan gerçekten uzun bir sahil alanı var. 122 kilometreydi yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Bursa'nın en uzun sahili burada. Oldukça güzel bir şehir aslında. Biz çok seviyoruz. Karavan yapmak isteyen arkadaşlarımız da aslında buraları keşfedebilirler eğer bilmeyen varsa. Gerçekten saklı cennet aslında buranın adı.
Ben mesela yazın geldiğimizde şuralarda falan bayağı kampçı ve karavancı görüyorum yani. Buraya gelip burada kamp yapıyorlar. Güzel bir yer burası gerçekten arkadaşlar. Yani
Hem nezih hem de
evet, yani kimse kimseye karışmıyor. Hatta şurada bile bak çekme karavan bekliyor şu an.
gösterelim hemen. Geride kaldı.
Şunu da ayrıyetten balık olayı gerçekten iyi. Taze balıklar yiyebilirsiniz. Burada restoranlar var. Merkeze yakınlığı da çok uzak değil. Ama Kurşunlu'da dediğim gibi Kurşunlu'nun içerisinde şey falan var. Market falan epeyce var. Öyle geldiğiniz zaman bir ihtiyacınız olursa gayet kolay karşılarsınız. Park alanlarında sular da var. Balıkçı teknelerini de görüyorsunuz. Hatta şöyle çekelim birazcık da. Şuradaki çardaklarda oturalım. Hava soğuk.
Ya aslında çok da soğuk değil. Ocak ayına göre gayet ideal bir şeyde, durumda.
Baktığınız zaman evet.
<clears throat> Bu tabii normal bir şey mi bilmiyoruz ama
Yani
keşke yağmurlar yağsa.
biz 2016'da evlendik. 2016'da ben bir kar gördüm. Ondan sonra ben adam akıllı bir kar görmedim yani.
Evet, ben de öyle.
Artık Temmuz ayında kar falan yağacak diye korkmuyor da değilim.
Ya tabii bu bizim işimize yarıyor. <laughs> Gezme fırsatımız oluyor çünkü pandemi zamanında gerçekten artık evde bunalmaya başladık. Buhranlar geçiriyoruz. Zor zamanlar geçiyor arkadaşlar. Anlayamazsınız. Suyun köpürtmesini anlayamazsınız.
Evet, biz bu hafta neler yapacağız? Şimdi biraz da ondan bahsedelim.
Bu hafta sadece tatil yapacağız.
Ayrıca sen bir de elektrik panosunun videosunu da gelecek videomuzda da aslında o olacak. Biraz gelecek videodan da bahsedebiliriz.
Elektrik tesisat hattının çekiliş şemasını isteyen arkadaşlar var. Onu hazırlayacağım. Onu da yayınlayacağım. Elektrik tesisat panosu ile ilgili de küçük bir not bırakacağım. Hatta önemli baraların kaldırabileceği yük amperleri ile ilgili. Çünkü bu gerçekten önemli. Çünkü yurt dışında özellikle karavanlarda yangın çıkmasının en büyük sebebi baralara verilen fazla akım. Baralarda da maksimum 150 amper destekler baralar. Yani biz yine de 150 ampere girmeyelim. 130, 120, 130 amperde işi sonlandırmamız lazım. Amper hesaplaması hakkında falan bir video çekeceğiz.
Bir de geçmiş videodan da biraz bahsetmek istersek bu nem bariyerleri hakkında çok yorum almaya başladık.
Taş yünü hakkında işte diyorlar taş yünü demiri daha çok nem hapseder falan diye.
Evet.
Şöyle yalıtım konusunda biliyorsun yani çeşitli malzemeler var. Şunu kullanmanız yeterli oluyor. Dediğim gibi bu birazcık bütçe meselesi ama sadece taş yünüyle de yapmamanız gerekiyor. Taş yünü yaptığınız zaman üzerine nem bariyeri yapın. Özellikle nem bariyeri yapın. Nem bariyeri neden yapın? Hem ısı yalıtımının ikinci katmanı, sizin için, bizim için mesela üçüncü katmanı geçiş, sıcak soğuk geçişlerinde faydası olur. Hem de araç içerisinde oluşacak nem, rutubet taş yüne veya aracın kaporta kısmına geçerekten oraya zarar vermesini engeller.
Bunun için önemli bir ayrıntı. Yani çürütme vesaire olmaz. Olmaması için de zaten nem bariyerini kullanıyoruz.
Tabii yani hem ısı için, ısı kaçmalarını engellemek için hem de rutubet ve nemden ötürü bunu yapıyoruz.
Evet.
Bunu atlayan çok arkadaşımız var. İmalatçı arkadaşlar da var.
Değil mi? Bunu daha keşfetmemiş ya da yapmayı atlayanlar.
Yani uğraşmıyorlar ama aslında uğraşılsa daha iyi.
Evet, evet.
Onun
Allah'ım bol oksijen. Geliyor. Zihnim açıldı. <laughs> Zihni sihir olacağım.
dışında ne yapacağız? Onun dışında İstanbul'a dönünce aracın yan duvarlarını kapatacağız artık.
Evet.
Hadi istersen şimdilik yukarıya doğru gidelim.
Bizden bu kadar. Hadi bakalım gidelim. Şimdi biraz gezme zamanı.
Evet. Şu an bulunduğumuz alanda
Seyir Tepesi.
Seyir Tepesi aynen.
Şöyle sol tarafı bandırma, şu karşısı
İmralı.
İmralı.
Tam bir. Ay yavaş yavaş. Hadi de tam ucu şeye gelmiş.
Diğer taraf.
Evet yani klasik.
Standart.
Yapmayın arkadaşlar. Gerçekten doğamıza bu şekilde zarar vermek hiç hoş değil. Üzülüyoruz. Yaşadığımız topraklar bizim. Sahip çıkmamız lazım.
Buradan özellikle bir kişiye selam göndermek istiyorum. Almanya'da bulunan Hamit abi ve ailesine selamlarımı iletiyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayşeler.
Görüşürüz.
Beyza merhaba de hadi.
Hadi açalım kızım.
Evde açacağız.
Oo Cino.
Evde açacağız dedik.
Hadi merhaba de.
Aa, evde açacakmışız bunu.
Hı hı.
Yaşasın de. Tamam, hadi açalım.
Heh, tabii yaşasın diyoruz. Yaşasın. Hadi gidiyoruz.
Bize konuşmak ister misin? Merhaba hadi.
Herkese tekrardan merhabalar. Şimdi size söz vermiş olduğumuz gibi bugün mayalı çörek tarifi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Önce malzemelerimiz biraz tam buğday unumuz var. Bunun ölçülerini birazdan birlikte şey yapacağız. Biraz unumuz var. Suyumuz, tuzumuz ve en önemlisi tabii ki de mayamız var. İlk olarak kabımıza yeterli miktarda unumuzu atıyoruz. Yaklaşık bir 5 su bardağı yeterli olacaktır. Hemen şöyle bir çukurumuzu açıyoruz. İçine suyumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Evet, şimdi mayamızı şöyle unumuzun kenarlarına doğru serpiştiriyorum. Biraz tuzumuzu katıyoruz. Bu tuzumuza yaklaşık bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Söylemiş olduğumuz gibi tam buğday unumuz vardı. Ondan da biraz ekledik. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz mayalı hamurumuzu dinlenmeye alıyoruz. Yaklaşık olarak 1 veya 2 saat, tabi bu duruma göre, mayalanma durumuna göre değişir.
Evet, biz yeni güne tekrardan uyandık.
Ve
Artık videomuzun sonuna geldik.
kapanışı yapalım dedik.
Evet.
Elimizden geldiğince size Karacabey'in Kurşunlu kasabasını tanıtmaya çalıştık. Aslında evet, biz köye taşınmıyoruz. Sadece size küçük bir köy hayatından kesitler sunmaya çalıştık.
Kesitler sunmaya çalıştık. Evet.
Bu arada çöreği denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten güzel oluyor. Tabii bir kuzine gibi olmaz herhalde normal fırında ama gerçekten lezzetliydi.
Evet. Fırında da deneyebilirsiniz. Gayet başarılı sonuçlar elde edeceğinize inanıyoruz.
Bizden bu haftalık bu kadar.
Evet.
Bizleri seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Umarım bu haftaki videomuzu da eğlenceli bulmuşsunuzdur.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve aşağıdaki şu inek çanı gibi bir çan var.
Evet.
Ona tıklarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.